Herkese merhaba, ben Ferhat. Bugün sizlerle birlikte kapanan Instagram hesabı nasıl açılır? Bunun hakkında bilgi vereceğim. Bana Instagram'dan çok D M geliyor. Benim hesabımı açar mısın, yardımcı olur musun diye. Arkadaşlar ben hesap açmıyorum. Sadece kendi bildiklerimi size aktarıyorum. Yani ben ne biliyorsam siz de onu biliyorsunuz. O yüzden size tekrar söylüyorum, ben hesap açmıyorum. Sadece kendi bildiklerimi sizlere aktarıyorum. Bilginiz olsun. Eğer bu tarzda daha fazla video istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman videomuza geçelim. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kapanan Instagram hesabı nasıl açılır bunun hakkında bilgi vereceğim. Gördüğünüz gibi şu anda ekranımda bir tane form var. Bu arada bana cidden sürekli D M geliyor. Her gün neredeyse beş on tane D M geliyor. İşte benim hesabımı açar mısın diye. Arkadaşlar tekrar söylüyorum, ben hesap açmıyorum. Ücretli veya ücretsiz bir şekilde hesap açmıyorum. Ücret talep edenler oluyor. Kesinlikle açmıyorum arkadaşlar. Sadece ben zaten sizin bildiğinizi ben biliyorum. Benim bildiğimi siz biliyorsunuz. Zaten amacım burada bilgi paylaşımı yapmak ve bunu siz uygulayacaksınız. Şu an gösterdiğim her şeyi siz uygulayacaksınız. Formla hesap açılmıyor diyenler var. Hatta bununla ilgili video çekenler var ve sizden para koparmaya çalışıyorlar. Ben şu an ekranımı vereceğim. Bana D M atıyorlar hesabım açıldı diye. Ekranı şu anda vereceğim. İsterseniz bakın, yani formla hesap açılıyor mu yoksa açılmıyor mu? Gördüğünüz gibi arkadaşlar formla hesap açılıyor. Bu arada ekrana bir tane de mail adresi vereceğim. Bazılarının hesabı formla aktifleştirilmiş fakat ve hala girdiği halde aktifleşmemiş, yani hala kapalı gözüküyormuş. Bunda yine bir arkadaş D M'den söyledi. Benim hesabım açıldı ama hala kapalı gözüküyor diye ve kendisi bir şey denemiş ve Instagram'a bir tane mail atmış. Bu mail adresini de ekrana vereceğim arkadaşlar. Siz de bu yöntemi deneyebilirsiniz. İnşallah işe yarar. Formla arkadaşlar hesapların çoğu açılıyor. Tabii ki de açılmayan hesaplar da oluyor ama çoğu da açılıyor yani. Kimseye paranızı kaptırmayın. Bazı insanlar cidden dolandırıcı ve sırf sadece para kazanmak için yapıyorlar. Bana da lütfen artık hesabımı açar mısın diye D M atmayın. Benim de bildiklerim bu yani. Sadece zaten bildiğim her şeyi sizlere anlat. Facebook iletişime kadar. Yani bunu normalde kimse anlatmaz. YouTube'a girin. Göremezsiniz ya bununla ilgili bir şey. Her neyse arkadaşlar, bu formumuz on üç yaş formu. Yani on üç yaşın altındaysanız eğer hesabınız kilitlenebiliyor, kapatılabiliyor arkadaşlar. Ben zaten bu formun linkini de, hatta bütün formların linklerini açıklama kısmına vereceğim. Oradan bakabilirsiniz. Burada nüfus cüzdanınızda yazan adınız soyadınız. Buraya onu giriyorsunuz. Kapanan Instagram kullanıcı adınızı giriyorsunuz. Hesabınızda kayıtlı e-posta adresini giriyorsunuz. Bakın hesabınızda kayıtlı e-posta adresini giriyorsunuz ve gerçek doğum tarihini giriyorsunuz.
Bazen mesela hesap açarken buna dikkat etmeyip sallamasyon bir tane yıl yapabiliyoruz. O yüzden Instagram'da hesaplarımızı kapatabiliyor ve yaşımızı doğrulamamızı istiyor. Bu da yaş doğrulama formu arkadaşlar. Yaşınızı doğruladığınızda artık hesabınız açılacaktır. Videomuz bu kadardı. Artık bu şekilde Instagram hesaplarınızı açabilirsiniz. Eğer bu tarzda daha fazla video istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, bay bay.